Arkadaşlar tekrardan merhabalar. İslamiyet öncesi Türk tarihinin dördüncü başlığı olan İskitlerle devam ediyoruz dersimize. İskitler Alpertunga, Asur kaynaklarında Maduva, Herodot'ta ise Madyes olarak bilinir. Arkadaşlarım çok çok detay bir bilgi olmasının yanında bilmenizde de zararın olmayacağını düşünerekten eklemeyi tercih ettim. Maduva Asur kaynaklarında, Herodot'ta ise Madyes olarak bilinir. Kim? İskitlerin belki de en önemli hükümdarı olan Alper Tunga. Bu bilgiyi vererek devam etmek istiyorum. Başlığımız İskitler. İskitler kaynaklarda Sakalar olarak da bilinmekte. Ve İskitler için şu cümle bizim için önemli. Bilinen ilk Türk topluluğudur diyeceğiz. Topluluktur. Yani bir devlet değildir. Belli bir teşkilatı yoktur. Ve Türk tarihinde bilinen ilk Türk topluluğu İskitlerdir. Bir diğer adıyla Sakalardır diyeceğiz. Devam edelim. Karadeniz'in kuzey taraflarında kurulmuştur. Ve bilinen en ünlü hükümdarları Alper Tunga'dır. Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde ise Afrasiyap olarak bilindiğini de ne yapmayalım? Unutmamış olalım. Tarihin ilk kadın hükümdarı olan Tomris Hatun İskitler döneminde yaşanmıştır diyeceğiz. Yine bir diğer önemli bilgimiz Tomris Hatun'dur. Alper Tunga en ünlü hükümdarımız. İlk Türk topluluğu olduğunu da ne yapmayalım? Unutmamış olalım yine. Üzengiyi yapmışlardır. İlk defa Türk tarihinde üzengiyi kullanmışlardır. Biliyorsunuz Türkler atlı kültürü başlatan bir millettir. Üzengi ise atın üzerine konan bir araçtır. Ayağı bir mekanizma gibi sarar ve at üzerinde rahatlıkla hareket edebilme imkanı sağlar atın üzerine binen kişiye. Bu sebepten ötürü adı üzengi olmuştur ve bunu ilk kullanan Türk topluluğu ise İskitler olduğunu ne yapmayalım? Unutmayalım kıymetli arkadaşlarım. İlk balbal denilen mezar taşlarını ve kurgan tipi mezarları da yaptıklarını bilmenizi istiyorum. Balbal, kurgan. Kurgan İçine ölen kişi ve ölen kişinin eşyalarıyla beraber gömüldükleri bir mezar tipidir. Kişi buraya mumyalanır, mumyalanarak gömülür ve yanında değerli eşyaları ve atları bulunur. Bu özelliğe sahip kurganda yaptığımız incelemeler sonucunda ölümden sonra yaşama olan inancı yakalamış oluruz. O dönemde kişiler öldükten sonra yine fiziki olarak yaşayacaklarına inanılmıştır. Ve fiziki özelliklerinde fazlasıyla deforme oluşmasın diye kişiler mumyalanarak gömülmüşlerdir. Öldükten sonra bir daha dirileceklerine olan inançtan ötürü de eşyalarıyla ve atıyla beraber gömülmüşlerdir. Peki mezar taşı özelliğine sahip olan balbalların bizim için ne gibi bir önemi vardır? Şöyle ki çıkmış bir sınav sorusudur. 2015'te ÖABT'ye çıktı. Balbal, kurganın başında bulunan balballar birer heykeldir. Kurganda gömülü olan kişinin öldürdüğü düşman sayısı kadar dikilir ve bu düşmanların öbür dünyada o ölen kişiye hizmet edeceklerine olan inanışı gösterir bize. Bu sebepten ötürü kurgan ve balbal ölümden sonra yaşamın, yani ahiretin varlığının kanıtı niteliğindedir. O zaman burada Alper Tungay unutmuyoruz. En ünlü hükümdarımız. Yine tarihin ilk kadın hükümdarı Tomris Hatun unutulmayacak. Üzengiyi ilk defa İskitlerin yaptığını unutmayacağız. Balbal ve kurganların da ölümden sonra yaşamın kanıtı olduğuna ne yapalım? İyice kafamıza oturtalım. Devam edelim. Yine İskitlerle devam ediyoruz. İskitler madencilikte ilerlemişlerdir. Bundan dolayı İskitlere Bozkır'ın kuyumcuları denmiştir. Bozkır'ın kuyumcuları şeklinde bir nitelendirme yapılmıştır. Yine Amazon kadın savaşçıları bu dönemde faaliyet göstermiştir. Dünyanın önemli kadın savaşçıları arasında yerini almıştır. İskit Pers savaşlarından dolayı Firdevsi'nin Gazneli Mahmut'a sunmuş olduğu Şehname adlı eserde Alpertunga Afrasiyap olarak bahsi geçmektedir. İskit hükümdarı olarak sözü geçen Alpertunga orada Afrasiyap ismiyle ne yapılmıştır? Bahsedilmiştir diyeceğiz. Yine İskitlere günümüzde Yakut Türkleri Günümüzde şu an yaşamlarını devam ettiren, idame ettiren Yakut Türkleri İskit soyundan ne yapmaktalar? Gelmektedirler diyeceğiz. Kıymetli arkadaşlarım, İskitlerle ilgili vereceğimiz bilgiler bunlardan ibaret. Alper Tunga, Tomris Hatun, Üzengi, Balbal, Kurgan, Bozkır'ın kuyumcuları unvanları İskitlerle ilgili kesin kez bilmeniz gereken bilgilerdir. Bunlarla ilgili bilgiler iyice kafanıza oturursa buradan gelebilecek bir soruya rahatlıkla cevap vereceğinize can gönülden inanmaktayım. Bir sonraki videolu dersimizde görüşmek üzere kıymetli arkadaşlarım. Görüşene kadar kendinize iyi bakın.